Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden 20 Mart Pazartesi. Bugün sizlerle birlikte son ayların en yüksek seviyelerinde bulunan Bitcoin'in fiyat analizini inceleyeceğiz. Takip edilmesi gereken seviyeler nereler? Bunların hepsine göz gezdireceğiz. Fakat öncesinde kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Kripto para piyasasının geneline baktığımızda yeşil rengin hakim olduğunu görüyoruz. Son 24 saatte en çok yükselen varlıklar arasında %14,98'lik artışla Conflux başı çekiyor. Onun hemen arkasında bulunan NEO ikinci sırada yer alırken bir arkasında da Loopring bulunuyor. Bitcoin fiyatına baktığımızda ise 28.000 dolar seviyesinin üzerinde fiyatlanmaya devam ettiğini görüyoruz. Şu anda 28.206 dolar seviyesinde bulunan Bitcoin fiyatının ilk büyük direnç seviyesi olan 28.577 dolara hedeflemesi için 27.708 dolarlık pivottan kaçınması gerekiyor. Pazar gününün en yüksek seviyesi olan 28.342 dolara doğru bir hareket uzun bir yükseliş seansına işaret edebilir. Uzun bir rally durumunda Bitcoin muhtemelen ikinci direnç seviyesini 29.212 dolarda test edecektir. Varlığın üçüncü direnç seviyesi ise 29.716 bölgesinde bulunuyor. Pivottan yaşanacak bir düşüş ilk büyük destek seviyesini 27.073 dolardan devreye sokacaktır. Bununla birlikte olaya dayalı bir satış baskısı durumunda Bitcoin fiyatının 27.000 doların altından ve 26.204 dolardaki ikinci büyük destek seviyesinden kaçınması gerekir. Bitcoin fiyatının üçüncü destek seviyesi ise 24.700 dolar bölgesinde yerini alıyor. Ana destek seviyelerinin ve 50 günlük EMA'nın yani 25.411 dolar bölgesinin üzerinde bir tutunma 28.577 dolardan 29.212 dolara doğru bir kırılmayı destekleyebilir. Bununla birlikte 27.073 dolardan yaşanacak bir düşüş 26.204 doları ve 50 günlük EMA'yı yani 25.411 doları gündeme getirebilir. 50 günlük EMA'da bir düşüş fiyatta geri çekilmenin sinyalini verir. İlerleyen günlerde bankacılık sektörüyle ilgili gelecek haberler Merkez Bankası'nın konuşacağı konuların da odak noktasında olmasıyla birlikte yatırımcı duyarlılığını etkilemeye devam edebilir. Merkez Bankası para politikasında enflasyonu düşürmeye yönelik agresif politika hedeflerinden uzaklaşan bankacılık krizi kaynaklı bir değişim daha riskli varlıkları destekleyecektir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin fiyat analizine göz gezdirdik ve lider kripto para biriminde takip edilmesi gereken seviyeleri inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.